Bugün sizlerle World Soccer Champs Menajer Kariyeri Part dört ile devam ediyoruz. Bir önceki sezon ligi üçüncü sırada tamamladık ve Konferans Ligi'nde play oynamaya hak kazandık. Hadi başlayalım. Kadromuzun son hali bu şekilde, gerçekten güzel bir kadromuz var. Bir iki takviye ile Konferans Ligi'ne katılabiliriz. Öncelikle tekliflere bir bakalım. Güzel bir teklif kabul ediyoruz. Ve yeni teklifler gelmesi için hazırlık maçını simle ediyoruz. Ve bir teklif gelmiş, iyi bir teklif değil, kabul etmiyoruz. Transferlere başlayalım. Önceki videoda stoper kiralamıştık ama kiralık süresi doldu, o yüzden yeni bir stoper alıyoruz. Bu yıl sadece bir oyuncu aldık, hem kadromuz yeteri kadar iyi ve fazla bütçemiz yok. Hadi maçlara geçelim, sıkılmayın diye üç iki yapmıştır. Ve Konferans Ligi'nde maç eşleşmelerimiz çekiliyor. Ve Konferans Ligi maçlarımız bu şekilde. Hadi maçlara kaldığımız yerden devam edelim.
Sezonun son lig maçındayız, kazanırsak şampiyonuz. Sezonun son lig maçı öncesi oyuncu istatistikleri bu şekilde. Maalesef kazanamadık ve iki puanla şampiyonluğu kaptırdık. Ve ulusal kupa finali, hala kupa kazanabiliriz. Ve nihayet kupa kazandık.
Ve oyuncu ödülleri. Ve video buraya kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.